Herkese merhabalar sevgili dostlar. Antrenörünüz ben Erdem Ankarali. Bugün en sevdiğim yerlerden birindeyim. Benim en çok sevdiğim yerlerden birisi burası. Buraya gelip kafamı dinliyorum. Hatta yemeğimi yedim. Şimdi yemeğimi söyledim. Sandalyede oturuyorum böyle. Kendime aldığım bir beach chair'im var. Ben ve en yakın arkadaşım Martı Kenan, gördüğünüz gibi sizlerle birlikteyiz. Şöyle etrafı da göstereceğim size. Daha sonrasında konuşmama geçeceğim. Burası müthiş manzarası olan bir yer. Daha önce burada bir video çekmiştim sanırım. Buraya geliyorum işte. Kitap okuyorum. Yemek yiyorum. Bazen koşmaya geliyorum buraya. Meditasyon yapıyorum bol bol. En güzel şeylerden biri meditasyon sevgili dostlar. Ve konuma geçeceğim birazdan. Göstereyim etrafı. Konum başarıya gölge düşüren en önemli şeylerden biri nedir? Bundan bahsedeceğim. Çok önemli bir konu. Gördüğünüz gibi Martı Necati bize şu anda bakıyor. İsmini söylediğim anda uçmaya başladı. Neyse. Evet dostlar, şimdi yerimi aldım. Konumuzdan bahsedelim. Konumuz başarıya gölge düşürecek en önemli şeylerden biri. Başarıya gölge düşürecek en önemli şeylerden biri negatif çevre, negatif arkadaşlar, negatif inançlar. Bunlar çok önemli şeyler. Neden? Çünkü inançlar bizim kaderimizi belirliyor. Eğer siz bir şeyde başarılı olamayacağınıza inanırsanız başarılı olamazsınız. Ya da başarılı olacağınıza inanırsanız başarılı olursunuz. Her şey tamamen inançlarla alakalı. Zamanında arabanın mucidi Henry Ford için de mesela çılgın dediler. İşte sen bu tarz bir şey yapamazsın. Böyle bir şey mümkün değil. Araba yapmak mı? İşte yani yürüyen tekerlekli işte araba mı yapmak falan, bu tarz şeylerden bahsettiği zaman Henry Ford bununla alay ettiler. Ve Henry Ford'un arkadaşlar akademik kariyeri bile yok. Sadece sekiz yıllık eğitimi var ve buna rağmen dünyanın ilk milyarder insanlarından biri haline geldi ve inanılmaz bir buluşa imza attı. Hayatımıza çok büyük bir kolaylık getirdi. Biz bazen fark etmiyoruz, çevremizdeki negatifliği görmüyoruz ya da bunlar bize artık normal şeyler gibi geliyor. Fakat çevremizde kendi ailemiz ve akrabalarımız da dahil bizi aşağıya çekebilecek o kadar çok insan var ki. Yani bunu bilinçli olarak yapmıyorlar. Özellikle aileler mesela bazen kendi bizi diğer çocuklarla karşılaştırdıkları zaman aslında travmatik olarak bize bir zarar veriyorlar. Bizim inançlarımızı değiştiriyorlar. Eğer de iler-, ileride anne baba olursanız, ki ben zaten olduğum zaman kendi evladıma hiçbir şekilde sen şunu yapamazsın, mümkün değil, şöyle değil, böyle değil konuşmaları yapmayacağım. Çünkü Onlara inandırmak, bir şeyleri başarabileceğine inandırmak çok küçük yaşlardan başlıyor. Bu bilinci değiştirmek gerekiyor. Ve siz negatifliği etrafınızdan elemeye başladığınız zaman çok daha farklı hissedeceksiniz. Her ne kadar ya işte ben başka insanların söylediklerine kulak asmıyorum, benim için bunlar önemli değil, fazla işte takmıyorum deseniz bile bu insanlar sizin görüşlerinizi, düşüncelerinizi önemli ölçüde etkiliyorlar arkadaşlar. Mesela ben <clears throat> inançlarla ilgili şöyle bir örnek vereyim size. Her zaman fillerin, hani sirklerde falan görmüşsünüzdür. Filler neden işte hani hiçbir zaman koskoca sirki yerle bir edebilecek haldeyken hiçbir şekilde agresif davranmayıp, kaçmaya çalışmayıp sadece işte orada top oynuyorlar. Atıyorum işte başka şeyler yapıyorlar. Ne istenirse fillerden yapıyorlar sirklerde. Eğer sirke gitmiş insanlar varsa, ben küçükken gittiğimde bunu hep düşünmüştüm. Niye hani fillerle ilgili bir şey olmuyor diye. Yani filler neden kendilerini işte korumuyorlar, çıkmıyorlar o bilinçten diye. Sonra araştırdığımda şunu fark ettim. Filleri küçükken, çok küçükken ailelerinden ayırıyorlar arkadaşlar. Ve bu hayvanları bildiğiniz böyle dört kişi, beş kişi işte iplerle tutarak, kazıklara bağlayarak kaçmalarına engel oluyorlar. Çok küçük yaştan bilinçaltına bu fillerin ne kadar çalışırsan, çabalarsan çabala kaçamayacağı şeyi işleniyor. Ve bu işlendiği için bir nevi programlama deniyor buna. Biz hepimiz programlanmış durumdayız küçük yaştan beri. Bilinçaltımız bu şekilde hareket ediyor bizim. Bilinçaltımız en büyük etken bizim. Yani hayatta yaptığımız yüzde doksan beşlik verdiğimiz kararların yüzde doksan beşi tamamen bilinçaltından geliyor. Ve bilinçaltı sıfır ile yedi yaş arasında oluşan bir şey geneli. Ama bunu değiştirmek mümkün. Neyse, filler kaçamayacaklarını anladıkları için ilerleyen zamanlarda da bu bilince sahip oluyorlar ve hiçbir zaman kaçmayı denemiyorlar. Bu beni çok etkilemişti bunu düşündüğüm zaman. Biz de aynı durumdayız. Mesela etrafımıza bakıyoruz. Çok zengin bir ailede yetişmediğin zaman mesela bazı insanlar çok zengin ailede yetişmedikleri için ya da fakir ailede yetişen insanlar genellikle hep ekonomiyle ilgili sıkıntılı durumda oluyorlar. Her zaman parayla ilgili kaygıları oluyor. Neden? Çünkü böyle bir ailenin içinde büyüyorsunuz ve siz kavgaları, parasal yöndeki sıkıntıları duyarak büyüyorsunuz. Ve zengin ailedeki insanların çocuklarının ne kadar aptal olurlarsa olsunlar bir şekilde parayı bulabildikleri, zengin olabildikleri de bir gerçektir. Neden? Çünkü bu insanlar hiçbir zaman para sorunu içerisinde yaşamamışlardır. Bu küçüklükten gelen bir alışkanlık ve buna ailenin etkisi de çok büyük oluyor. Yani işte atıyorum alkolik bir ailenin içinde yetişmiş bir işte kavga eden bir çocuksa mesela büyüyen birisi, Kişiliği de agresif, hırçın bir insan oluyor. Yani bunlar gerçek şeyler. Benim demek istediğim de arkadaşlar, çevrenizi negatif insanlardan uzak tutmaya çalışın. Çünkü insanlar kendi başarısızlıklarını, özellikle bazı insanlar kendi başarısızlıklarını başka insanların başarıları üzerine vurmaya çalışıyorlar ve bu insanları aşağıya çekmeye çalışıyorlar ki bu şekilde kendi egolarını tatmin edebilsinler. Siz bu kararlardan, bu konuşmalardan etkileneceksiniz. Ama çevrenizi ne kadar bir şeyleri başarmış, pozitif insanlarla çevrelerseniz, bu insanlarla görüş içinde olursanız bu insanlar size ilham verecektir ve çok daha iyi bir noktaya gelmenize yardımcı olacaktır. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor çünkü bir şeyleri başarmak istiyorsanız pozitif çevreden yardım almanız gerekiyor. Diğer insanların görüşlerinden harekete geçerek bir şeyleri başaramazsınız. Bazen siz gerçekten içinizden geçen şeye inanmanız gerekiyor. Bu inancı sağlarsanız başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben mesela yeni bir ilişki, ya üç yıllık ilişkinin içinden yeni çıkıyorum. Benim üç yıllık bir ilişkim vardı. Şu işte son zamanlarda zaten yerimi değiştirmem, taşınmam, bunlar hep aa, ilişkimden dolayı ben işte bir yerde yaşamak zorunda kaldım. Ve ilişkim o kadar negatif bir ilişkiydi ki ben ne kadar pozitif davranmaya çalışırsam çalışayım, çalışayım bu insanla beraber vakit geçirdiğim için ben, ben de böyle inanca sahip olmaya başladım. Sonrasında düşündüm, dedim ki ya benim bana bu ilişki bir şey getirmiyor ve benim bu ilişkinin içinden çıkmam lazım. Ve bu kararı verdiğimden beri, kendimi pozitif noktaya atmaya karar verdiğimden beri üç ayda başardığım şeyleri üç yılda başaramazdım. Yani bunlar önemli ve şu anda çevremdeki bütün insanlar hemen hemen pozitif ve hiçbir zaman ben negatif kelimeler bile kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Yani hani yapamam, bir şeyi başaramam, edemem, bende para yok, şudur budur. Hiç öyle şeylere girmiyorum artık. Bunun farkına vardım. Ve farkındalık çok önemli. Negatif insanlarla vakit geçirmek şuna benziyor arkadaşlar. Yani boynunuza kadar çamura batmış durumdasınız. Hareket etmek istiyorsunuz ama hareket edemiyorsunuz. Ve bir yandan da rüzgar arkanızda değil, resmen önünüzde sizi tutuyor. Yani o kadar zor ki bir şeyleri başarabilmek böyle insanların içerisinde. Bu durumlara dikkat edin. Farkına varın öncelikle. Kim bu insanlar? Çevrenizdeki beş tane arkadaşınıza bakın mesela. En yakın arkadaşınız, yani sizin en yakın beş arkadaşınız sizin kendiniz gibi olacaktır. Bu insanlarla siz daha çok vakit geçirdikçe bu insanlara benzeyeceksiniz. Üzüm üzüme baka baka kararır lafı gerçekten çok doğru bir laf. Bu normal bir şey.
Ve bazı insanlarda da mesela şöyle bir şey var. Şöyle örnek vermek istiyorum. Ben başarılı olmaya başladıkça, başarım daha da arttıkça küçüklükteki olan arkadaşlarım, en yakın lise arkadaşlarım, hatta çok yakın üniversite arkadaşlarım bile benimle artık konuşmayı kestiler. Hep söyledim konuşalım, işte şöyle yapalım, hani görüşelim ve hiçbiri ne, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sormuyorlar. Önemli değil. Zaten başarılı oldukça siz çevreniz de değişecek. Sizinle aynı fikirde görüşte olan insanlarla çevrenizi sınırlamanız gerekiyor. Ve hatta bazı arkadaşlarım, Türkiye'deki bazı insanlar şunu söylemeye başladılar. İşte sporda vücudum geliştikçe, kendi kafa yapım geliştikçe, vücudum bir şekle girmeye başladıkça şey falan diyen oluyor mesela. Ya işte Amerika'da yemek ucuz, Amerika'da işte supplement, protein tozu, bu tarz şeyler çok ucuz. İşte sen her türlü yiyorsun. Bakın bunu bana mesela parasını alkole yatıran insanlar söylüyor. Bunu bana işte sigara içen insanlar söylüyor. Adam bana diyor ki ya alkol ucuz, şey orada yemek ucuz, protein ucuz. İş olay, olay sadece yemek yemekle bitmiyor ki arkadaşlar. Benim hayatımdan verdiğim fedakarlıklar var. Dışarıya çıkıp barlarda arkadaşlarımla buluşmadan eve gidip uykumu alayım diye gittiğim günler var. Alkolü bıraktım. Alkol diye bir şey yok hayatımda. Sigara zaten içmiyorum. Hiç işte zararlı, şekerli bir şey içmiyorum. beş yıl falan oldu belki kola içeli. Hani yani asitli bir şey içeli o şekilde. Ama insanlar bu yaptığınız fedakarlıkları bilmiyorlar ya. Sizi aşağıya çekmek için başarınızı göze gördükleri zaman ya işte orada ucuz, Amerika'da hayat ucuzmuş, Amerika'da şöyle ucuzmuş. Aa, bir örnekte şu var mesela. Bana sürekli soruyor mesela arkadaşlarım. Ya işte nasıl gittin? Amerika'ya nasıl gittin? Anlatıyorum tamam mı adama mesela? Üç kere falan anlatıyorum. Her üç ayda bir, beş ayda bir aynı konuşmayı yapıyoruz. Ondan sonra ya ben de gitmek istiyorum. Diyor ki tamam gitmek istiyorsun. Bak şöyle şöyle şirketler var. Onlara bir bak hani ne yapacaksın mesela? Nasıl bir şey yapacaksın diyorum. Tamam ben ona bir bakayım kanka diyor mesela. Adam bir daha hiçbir şekilde gidip hiçbir şekilde şirkete bir şey araştırmıyor, bakmıyor. Ama sonra diyor ki ya sen Amerika'ya gittin kendini kurtardın. E sen de kurtar, e sen de yap. Uğraş, bir şeylere bak. Uğraşmıyorsun ki. Uğraşacak olsan bir sürü yol var. Uğraşacak olsan bir sürü yol var. Demem o ki arkadaşlar, ne kadar negatif insanlardan uzak olursanız, kendinizle ilgili bilinçlerinizi değiştirmeye çalışırsanız o kadar başarılı olacaksınız. Bu önemli bir nokta. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomda size Amerika'daki antrenörlerin ne kadar kazandığından bahsedeceğim. Bu çok gelen bir soru. Ya işte antrenörler ne kadar kazanıyor? Ne yapmam gerekiyor abi antrenörlük için? Şudur budur. Yapacağınız en önemli şey arkadaşlar, İngilizcenizi geliştirmeniz. Kendinize dikkat edin. İyi günler diliyorum. Öperler.